Evet, bahsettiğimiz gibi diyor, belediye sınırları dışında veya dışındaysa ilden servis hizmetleri için diyor yapılacak taşımanın şehirler arası veya şehir içi, her ne kadar tarihler şimdi şöyle bir şey de e, kış lastiği uygulaması başlarken sahip bilirsiniz. Bunun için de gerekli değişiklikleri yapmaktan tereddüt. Yani e, biz siz işte diyelim ki e,
Servis şoförlerinin P C, e, tam doz aşılarının tamamlanmış olması öneriliyordu. Tam doz aşısı olmayanların da okul idarelerine haftada iki kere olmak üzere P C R testi vermesi gerekiyor. Okul bunları kayıt altına alacaktır. Servis şoförlerinin kişisel hijyenlerine azami derecede dikkat etmesi gerekiyordu. Öğrenciler çünkü sizleri örnek alıyorlar. Araçlarla ilgili olarak da araçlarınızın, e, gün sonunda mutlaka gün sonunda mutlaka, e, su ve deterjanla temizliğinin yapılıp daha sonra dezenfeksiyon işleminin yapılması gerekiyordu ve öğrencilerin, e, o elinizde olan listelerine numara verilmesini istemiştik. Her öğrencinin bulaşı en aza indirebilmek adına hep aynı yerde hareket etmesi, yani seyahat etmesi gerekiyordu. İşte üç numaradaysa sürekli üç numarada kalsın öğrenci. Varsa hastalığı diğer taraflara bulaştırmasın diye minimuma indirebilmek adına bulaşı buna dikkat edilmesi gerekiyor. Maskeleri mümkün olduğunca çıkarmamaları gerekiyor. Mümkün olduğunca maskeler çıkarılmayacak. Servis şoförlerinin zaten çıkarmaması gerekiyor. Servis çalışanlarının maskeleri ıslandığı zaman, nemlendiği zaman mutlaka değiştirmesi gerekiyor.
yapılan denetimde alkolü çıkardı. Bu çocuklar hepimize emanet arkadaşlar. Bunun karşılığında e, bu emaneti taşımakla ilgili gerekli haklarınız size veriliyor. İşte taşıyabileceğiniz öğrenciler bellidir. Bu çocuklar için bu araç kiralandı. Tamam mı? Aracın üç koltuğu, beş koltuğu boş olabilir. Tamam mı? Bunun için siz o araca başka bir köyden gelen birisini hastaneye gidiyordu, şuraya gidiyordu. Bu şekilde alamazsınız.
Bu sene e, işin ucunu daha sıkı tutup e, önceliğimiz, birinci önceliğimiz sağlık, e, hocamın e, bahsettiği gibi. İkinci önceliğimiz de e, çocukların güvenliği bizim için çok önemli. Bizim temel amacımız e, trafik kolluk kuvveti olarak e, konuşuyorum. E, denetleme esnasında çocukların e, güvenli bir şekilde taşıması için ne gerekiyorsa bizler, sizler e, taşın altına ellerinizi sokacaksınız. E, bizler üzerimize düşen vazifeyi yerine getireceğiz. Sizler de araçlarınızla ilgili okul servis yönetmeliğinde belirtilen esaslara uyacaksınız.
Kontrol edersek e, ediyorsunuzdur. Her zaman edersiniz. Bir defa etmezsiniz. O bir defa da denk gelir. O sıkıntıyı sebep. Ona dikkat edelim. Özellikle rehber konusunda zaten şoför arkadaşımız biliyor konunun şeylerini.
Ben maaşıma biraz yani.
Hı hı. Hı hı. Şimdi evrak yönünden kontrolünü yapalım. Ee, ruhsattır, sürücü belgesi.
Ruhsatı çıkarın.
Değil mi?
Burada var.
Önlerde var. Ortada.
Arabanın önünde de var abi. Arabanın önünde var.
Yok.
Salat, salat.